Evet sevgili takipçilerim, şu anda ben sizlere e, ceketimizin önünü kesiyorum arkadaşlar. Arkasını kesmiştim. Arkasını gösterdim sizlere. Önünü nasıl kesiyoruz arkadaşlar? Bakın şimdi. Ön tarafta arkadaşlar eteğine yedi santim pay verdim bak. yedi santim. Arkaya beş santim pay verdim. Neden arkadaşlar? Çünkü burada bakın burada cebim burada arkadaşlar iki santim böyle göbek payı vereceğiz. iki santim göbek payı vereceğiz arkadaşlar. iki santim göbek payı verdiğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? Önümüzde arkası gibi beş santime düşüyor. Bakın bu da göbek payımız arkadaşlar. Sizler ben şimdi bunun çizimini yaptım. Çizimi nasıl yaptım arkadaşlar? Üst üste kapalı bir ceket. Onun anlatımını yapayım ben size. Arkadaşlar sekiz santim ben bunu bindireceğim. sekiz santim bindirebilirsiniz. yedi santim bindirebilirsiniz önü. dokuz santim çok olur arkadaşlar. Bakın bu önünden bir santim pay verdim. bir santim pay verdikten sonra sekiz santimi çıktım arkadaşlar. Bakın buraya. sekiz santimi çıktım bakın görmüş olduğunuz gibi. sekiz santimden sonra arkadaşlar ben dağılımı yapmaya başladım. Bak buradan dağılımını yapmaya başladım. Yine ceketimizin boyu arkadaşlar bakın yetmiş beş santim. Ceketimizin boyu yetmiş beş santim arkadaşlar bakın. yetmiş beşten nasıl aldık arkadaşlar? Arkada dört santim düştük. Burada altı santim düşüyoruz arkadaşlar. Ön bak altı santim. Önü altı santim düştüm. altıdan sonra arkadaşlar bedenimizin dörtte birine on iki ilave ettim. Bedenimizin dörtte biri arkadaşlar on dört yapıyor. yirmi altı bak. yirmi altıdan sonra yine yirmi santim ilave ettim. Kemerimizi buldum kırk altı arkadaşlar. kırk altıdan sonra zaten boyumuz. Ondan sonra ne yaptık arkadaşlar? Şimdi buradan bu sekiz santimden itibaren bedenimizin dörtte birine yine on santim ilave ettim. yirmi dört arkadaşlar bakın yirmi dört santim. Görüyor musunuz? yirmi dört santim arkadaşlar bakın. Bu yirmi dördü direkt indim aşağıya. İndikten sonra arkadaşlar bu koltuk altımızdan buradan buraya bakın buraya bedenimizin dörtte birine iki santim ilave ettim. Bedenimizin dörtte biri iki santim arkadaşlar ne yaptı? Bedenimizin dörtte biri on dört, iki daha on altı arkadaşlar. Onun harici üç santim daha pay verdim. Toplamda beş santim pay vermiş oldum arkadaşlar. on dokuz santim burası da bakın arkadaşlar. on dokuz. Bu on dokuzu da direkt aşağı indirdim arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Bunu da direkt aşağı indirdim. İndirdikten sonra bu belimizden iki santim girdim bakın arkadaşlar. Belden iki santim girdim. Buradan da arkadaşlar iki santim girdim. Buradan da iki santim girdim. Buradan arkadaşlar sekiz santim düştüm. Cebimizi buldum. Burası arkadaşlar üç santim bakın üç santim. Buradan burası arkadaşlar bakın dört buçuk, dört buçuktan sonra bir santim daha veriyorum. beş buçuk arkadaşlar. beş buçuktan Yine bunun çizimini yaptım. Pedo cebini nasıl buldum arkadaşlar? Bakın bu da pedo cebimiz. Buradan beş santim çıktım buraya arkadaşlar. Bakın beş santim. Şu ana hattımızdan, koltuk altı düşüşümüzden bir santim aşağıya iki santim arkadaşlar yukarıya verdim. Burayla <clears throat> burası arkadaşlar üç santim komple direkt aşağı indim. Bu göğüs pensimizi nasıl buluyoruz arkadaşlar? Bakın buradan buradan burayı ölçüyorum arkadaşlar. Nasıl ölçüyorum? Tahmini ölçmüyorum burayı. Bedenimizin arkadaşlar altıda birine üç santim ilave ediyorum. Bedenimizin altıda biri dokuz santim, üç ilave ettim arkadaşlar. on iki santim bakın. Bu on ikiden bir santim düşüyoruz. Buradan itibaren arkadaşlar bakın on buçuk yapıyor. on buçuktan da bakın görmüş olduğunuz gibi göğüs pensimizi buluyoruz arkadaşlar. Bu kurvaza yaka arkadaşlar üst üste binecek. Yakamızı çizdim. on bir santim yaka yaptım. Buralar zaten harici pay. Ben bunun arkadaşlar yine provasını yaparken, regulasını yaparken sizlere tek tek anlatacağım. Bu da arkadaşlar yırtmacımız. Yırtmacımız zaten arka yaptım diye anlattım ben size. yirmi beş santim yırtmacımızın arkadaşlar boyunu yaptım. yirmi beş santim. E, genişliği arkadaşlar altı santim. Buradan katlı dikiş, dikiş payı gidecek. Burası arkadaşlar üç buçuk santim, iki buçuk santim. Buradan buraya arkadaşlar dört santim çıktım. Bakın dört santim çıktım. Burası dört santim. Omuzumuz arkadaşlar. Kavuzumuz yani. Burayı yine böyle kesiyorum arkadaşlar. Arkayla birleştirdiğim zaman cuk diye oturuyor. Şimdi ben size bu önümde arkadaşlar kesimini yapıyorum. Yine kafanıza takılan bir yer olursa sorarsınız arkadaşlar. Bakın burayı, bu arkanın böyle ilinti yaptığımız zaman arkadaşlar kafa kafaya gelecek şu, şu dikiş görmüş olduğunuz gibi şu bak şöyle kafa kafaya gelecek, cıllak gibi oturacak arkadaşlar bunlar. Orayı kesinlikle kesiyorum yani. Şimdi ben arkayı da kesiyorum. Arkayı da kestikten sonra arkadaşlar pantolonla kolu kalacak. Pantolonla kolunu da ben sizlere yine keserken anlatımını yapacağım arkadaşlar. Burası pay arkadaşlar. Korkuluk payı. Bizim esas ana hattımız bakın burası. Ana hattımız burası arkadaşlar. Burası fazlalık korkuluk payı. Bilginiz olsun. Buraya da aynı şekilde korkuluk payı verdim arkadaşlar. Normalde bittiği zaman zaten buradan kolu takacağız arkadaşlar. Bunu alışkanlık haline getirmişiz. Böyle veriyoruz yani. Dümdüz de kesebiliriz yani bunu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dikiş paylarını vererek ben buradan kesiyorum arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi.
Bunun telasını keserken de ben sizlere göstereceğim arkadaşlar. Nasıl telayı kesiyorum. Önünü, ceketlerimizin önü oval olduğu zaman arkadaşlar spor ceketlerde enine kesiyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ben bunun tela yapışını falan da göstereceğim size arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da ceketimizin arkadaşlar önü. Buralara komple pasa dikiş çekeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buralara komple arkadaşlar çıtlarımızı atıyoruz. Bu göbek pensimiz arkadaşlar. Göbek pensimizi de verdik bakın. Çıtımızı attık. Bu da arkadaşlar ön pensimiz. Bu da ön pensimiz arkadaşlar. Önü de kesmiş olduk. Burası da yakamızın arkadaşlar kırılacak yeri. Yaka ayağımız. Kırılacak yeri. Ceketimizin önünde bu arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Lütfen paylaşımda bulunalım arkadaşlar. Herkes faydalansın. Evet arkadaşlar.